Selamünaleyküm arkadaşlar. 18 Şubat 2024 Pazar günündeyiz. Köyümüzde bugün hava arkadaşlar bulutlu. Dün de yağmurluydu köyümüz. Bugün yağmur yok fakat hava bulutlu ve soğuk. Şu an Esentepe'deyim. Gel. Evet Ramazan. Evet, Ramazan'la beraber tur atıyoruz arkadaşlar. Ramazan çok fazla üşüdüğü için gördüğünüz gibi ağzını burnunu kapatmış.
Patlamış daha akıyor buradan bak hele.
Ha, buradan su patlak. 2-3 aydır patlak bu, akıyor böyle. Yalnızca Köarbaba tarafında az bir şey kar var arkadaşlar. Onun haricinde dağda da kar yok. Bu sene kar köyümüze çok az yağdı. İnşallah susuz kalmayız. Yağmur çok fazla yağdı ama tabii karın yağıp beklemesi daha faydalı oluyor. Ama bu sene pek fazla kar göremedik köyümüzde. Yani ortalama hepsini toplasam bir 30 santim civarında kar yağdı köyümüze. Onun haricinde kar falan yağmadı. Ama yağmur olarak da maşallah sonbaharda ve son günlerde harika bir yağmur yağıyor. Evet, Ramazan'da kendi başına oyun oynuyor.
Asker beni takip et. <laughs> Ramazan, sen benim bodyguard'ım ol. Beni koru Ramazan. 2-3 gün önce arkadaşlar buraya kepçe getirdiler deprem evlerinde. Büyük bir ihtimal çevre düzenlemesine ve yıkılan yerlerin düzeltilmesine başlanacak. 2-3 gündür kepçe burada duruyor bu şekilde. Ne zaman başlarlar bilemiyoruz. Çünkü havalar yağışlı da değil çok fazla. Hani çalışılabilecek bir hava var. <coughs> Buradan yola mı çıkak, oradan mı gidelim?
Düz böyle.
Abi alttan gidelim, oraya çamura.
Yok yok, şey yok. Çizmem var zaten.
Senin için deyim, batarsın.
Yok, şey yok, sen de
Geçen Emre'yle gittik. Buradan gidelim o zaman, o taraf daha çok batıyor. Şu yıkılan yerler arkadaşlar, taşlar temizlenecek. Tabii üst kısımlar henüz ne olacak tam olarak belli değil. Ama bu şekil kalmayacağı da net. Çünkü bu şekil kaldığında her gün böyle yıkılmalar devam edecektir.
Evde yok, makasını da ben çekmişim.
He.
Biraz açmışlar.
Ne olmuş?
Açmış gibi taşlar.
Geçen kepçe gelmişti ya, burada çalışıyorlardı. Ondan. O zaman bir de yağmur yağıyordu ya, batmış hep teker izleri, ondan öyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada geçen sene yıkılmıştı.
Bunların hepsi temizlenip ona göre buraya bildiğim kadarıyla, fakat net değil. Yani bu işi yapanların buradaki şefi söyledi. 2,5-3 metre kalıp beton dökülüp üzerine tel çekilecek diye söylendi ama ne kadar doğru bilemiyoruz. Buraya da, çünkü buranın yolu gördüğünüz gibi bayağı bir çamur arkadaşlar. Temizlendikten sonra bu yol araç yolu olarak kullanılacak arkadaşlar. Buralara da taş döşenecek. Bütün bu kısımlara, yol olan kısımlara. Deprem evlerinin yolu da buradan olacaklar arkadaşlar. Sürekli çektiğim mezarlığı, iki mezarlığın arasındaki yol kullanılmayacak. Buradan bu yol kullanacak. Yol itibariyle taş döşenip sona kadar gidilecek. Tabi burada bu çalışmadan dolayı mezarlığın duvarının çoğu yeri yıkıldı. İnşallah yaparlar. Çünkü mezarlıkların duvarı da bayağı bir yıktılar. Kazım işlemi yapılırken yukarıdan gelen kayalar duvara çarpıp yıkıyordu arkadaşlar. <coughs> Tabi bu mezarlığın köşesi de bayağıdır yıkıktı. Buranın da onarılması lazım. Çünkü domuzlar girip mezarlığın içini kazıyorlar. Gördüğünüz gibi bayağı bir yıkılmış durumda. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı sağlıklı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.